Hocam şu nikah e, konusu biraz açıklama getirsen çok iyi olur.
Evet.
Bilmeyenler de bilsin.
Evet.
Bazıları evlenip de dini nikah kıymıyorlar. O şekilde yaşıyorlar.
Allah korusun. Allah korusun.
Ondan olan çocuklar ne olur?
Allah korusun. Şimdi Zeki kardeşim, e, gerçekten Yüce Rabbimizin e, bize emirleri vardır. Bu emirleri bizim yapmamız gerekir. Sakındırdıkları vardır, onlardan da sakınmamız lazım. Mesela nikah konusu gerçekten Yüce Rabbimizin bize emirlerinden bir tanesidir. Yani bir kadın diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, hiçbir özürü olmadan annesinin babasının evinden evlenmek istemezse, yani gelen bir erkeği beğenmezse, varlığı yok efendim şöylesi şurası böyle burası böyle de beğenmezse ve o şekilde diyor Allah korusun ölürse diyor, Allah katında o kadının eski bir hasır kadar değeri yoktur diyor. Bu derece gerçekten evliliğe dinimiz bu kadar önem vermiştir ve Yüce Rabbimiz ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mutlaka ve mutlaka zinadan korunmanın en büyük çaresini nikahta bulmuştur. Onun için hatta bir tane e, sahabi geliyor, e, Peygamberimiz diyor ki ya Resulallah ben zina etmek istiyorum dediği zaman Peygamberimiz annenle zina yapmak ister misin? Hayır ya Resulallah. Peki kız kardeşinle? Hayır ya Resulallah. Peki teyzenle? Hayır ya Resulallah. O zaman sen zina yapma. Eğer senin halin vaktin yerinde değilse bile senin halin vaktin yerine getirelim ve seni en kısa zamanda nikah akdi içerisinde evlendirelim diyor. Evet.